Evet Kerbinciler, tekrardan Kerbal Space Program uzay programımıza hoş geldiniz. Uzay programının ismini hala koymadık ama keşke koysam da bir işe başlasak değil mi diye düşündüm. Ee, bu sefer yörüngeye oturtturacağız ve yörüngeye oturtturmak için yaklaşık beş saatimiz varmış sözleşme kabulü için. Ve biz bu görev kontrol merkeziyle anlaştık. Hocam dedi ki sen dedi bazı şeyler var dedi. Onları almadan ben seni hiçbir yere göndermiyorum dedi. O yüzden biz de şöyle yaptık. Atmosferden çıkmak için, yani yörüngeye oturmak için gerekli olan delta V'mizi harcamak üzere şöyle bir şey yapayım istedim. Bakınız. Bakamayınız çünkü abo. <laughs> Evet, güzel. Güzel. Ar-Ge istasyonumuza bir geri dönelim de. Bir şeyler unuttuk galiba. Evet. Yönlendirici roket ve şu tamperlar dediğimiz. Bunlardan biri bile tek başına bizi atmosfere kadar taşıyabilecek seviyede gayet yeterli olacaktır bizim için. Uçuş kontrolüne henüz gerek yok. Ama, e, yaklaşık istediğimiz şeyi verecek gibi duruyor bize. Ayraçlara ihtiyacımız olacak bu esnada. Ancak yeterli bilim puanımız yok. Dediğim gibi tekrardan bir araç yapacağız. Tekrardan başlayacağız yapmaya. Bütün gücünü harcamasını isteyeceğim. Mecburiyetten. Kaldırmayacağını hesaplamalıydım. Bu durum pek hoşuma gitmedi benim o yüzden. Evet, verdik gazı. Evet, kalktık. Stabilize için bilgisayar biraz böyle duracak. Yaklaşık iki yüz milisaniye hızdan sonra yatmaya başlayacağız yanal düzeyde. Ama, e, ilk etap bizim için tabii ki önemli. Hafiften yatırmaya başlayabiliriz roketi. Ama çok da oynamak istemiyorum. Hızlanacağım.
Ki yörüngemizi biraz açtıralım istiyorum. Yörünge oluşturmak kolay değil. Tekrar tekrar deneyeceğim. Şu anda sanırım son kalan ateşlememizi de yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Evet. İşimize yaramadı ve atmosfer irtifamız gerçekten çok fazla. Evet görbüncüler, şu anda yüzyıllar boyu süren denemelerden sonra şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Araç Birleştirme Enstitüsü ile alakalı. Önce kaç bilimimiz vardı ona baksaydık bir keşke ama. Bir bakalım hemen. Ee, görev kontrol değil, araştırma geliştirme. altmış altı nokta altı bilim puanına sahibiz. Ve uçuş kontrolü ile alakalı bazı parçalar alabiliriz şu anda. Yanalı ayraç gibi. Şimdilik gelişmiş roketlere ihtiyacımız yok. Şöyle yapalım. Önce bunu açacağım. Sonra da batarya ve diğer, e, modülleri açacağım. Bu bizim için önemli. Yoksa elektrik enerjimiz uzaydayken de bizi yarı yolda bırakıyor. Tekrar baştan yapacağız roketi. E, atmosferik modellerini inceleyelim bir saniye. Tamam. O stage'i görmemize gerek yok. Sadece Translate Ratio ve Delta V'ye ihtiyacımız var bu noktada. Bizim yörüngeye oturabilmemiz için yaklaşık üç bin beş yüz Delta V'ye ihtiyacımız falan olması lazım. Ama öncelikle ben bu yakıt tanklarının ağırlığına bir göz atmak istiyorum. sıfır nokta sekiz yüz kırk ton. Bunu taktığım vakit evet, yaklaşık, e, bin, yani bir tonluk bir ağırlık çıkartıyor. bir yüz. Ha, bu da yarısı kadar. Tamam, aynı. O zaman şöyle takalım.
Yine yine bu kadar çok mu acaba? Ee, dört iki kaç delta V'miz var? Bir motorumuzu takalım. Likit motorumuzu takacağız. iki bin dokuz yüz elli bir delta V. Hmm. Pekala. Şöyle yapalım. Ee, bir adet daha taktım. Oksitleyici. Bakalım üç bin yüz elli delta V ama translate ratio'muz biraz garip durumda. Hmm. bir doksan bir seksen beş seviyelerinde bırakacağım. Ne olur ne olmaz diye. Bunu böyle koydum. Ee, sanırım bu delta V bizim yörüngeye oturmamıza yetecektir ama roketimiz gayet uzun oldu da. Onun için bir, e, servis modülü düşündüm ama biraz daha düşününce normal olmadığına karar verdim durumun. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Önce kapsülümüzü bir donatalım. Bilim modülleri ve geri kalan batarya ünitemizi takmamız lazım. Yoksa bu normal olmayacak. Her seferinde söylediğim gibi. Bizim batarya ünitemiz nerede diye bakıyorum. Isı kalkanımız. Tamam. Ee, gerektiği vakit çünkü motorları ayıracağız. İtişi yaptıktan sonra en önemlisi. Batarya kapsülümüzü açtığımızı hatırlıyorum ama burada bulamadım. Evet, buldum. Bataryalarımızdan şarj edilebilirlerden şöyle yapacağım. Dörtlü modda yerleştireceğim. Bu bataryalara ihtiyacımız var. Bir saniye. Evet. Ama öyle istemiyorum tabii ki. Aynen. Şöyle içeri gizleyebiliriz sanırım bunları. Tamam. Onları taktığımıza göre geri kalan kısımda ayırıcımızı koyacağız. Ve roketimizi yerleştireceğiz. Ardından ardından bilim modüllerimizi yerleştireceğiz. Ama bu kadar çok bilim modülüne tabii ki ihtiyacımız yok. Sadece ikili modda iki tane koydum. Yine Tek koyuyorum bundan. Bir adet barometre buraya koyacağım. Bir adet de storage unit. Hmm. Eğer bir servis modülümüz olsaydı bu bizim işimize yarayabilirdi. Ama sanırım bunu karşılayacak. Delta V'miz ne alemde diye bakmak istiyorum. Ama Delta V göstermiyor. Gariptir. Neyse. Şuradan görebilir miyiz diyecektim de. Sanırım biraz daha bitiştirmemi istiyor oyun. Ama yok. Değişiklik göstermeyecek sanırım. İnatçılık yapıyor. Tamam. Ne olduğunun önemi yok. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Ee, bakayım eksik unuttuğum bir şey. Evet. Katı yakıt iticilere ihtiyacımız var bu noktada. Ama ondan önce ayraç yerleştireceğim. Kanatçıklara ihtiyacımız olabilir. Ee, çünkü yönlendirmeye de ihtiyacımız var aynı zamanda. Bu kanatçık bayağı büyük. Evet. Şöyle sanırım dörtlü modda yerleştirmek istiyorum. Sanırım bu bizim için yeterli olacaktır ilk safhada diye düşünüyorum. Yanal ayraçlarımızı da ben buraya koymak istiyorum. iki adet. Atmosferde ayırdığımızda biraz zorluk çıkartabilirler yakıt tankları. O yüzden yerleştirmeyi bu şekilde yapıyorum. Ağırlık merkezinin de şuralarda bir yerde olması gerekiyor bizim için. Bu gayet yeterli olacaktır umuyorum. Ama bunların başlıklarını kapatmazsam bize fatura çıkartabilir. <laughs> Neyse, onu bunu geçtim. Gayet güzel bir roket oldu bence. Fırlatmaya hazır gibi duruyor. Yörünge bir yapıyorum ismini. Yörünge bir. İlk aşamada e, altı yüz otuz üç delta V'miz mevcut. Ancak şu ayırmadan sonra, şu iki ayırmadan sonra geri kalan delta V'miz bakalım. üç bin dört yüz elli bir milisaniye ve çok da yeterli değil.
Mouse'uma bir şey oldu ama. Şeye ihtiyacımız yok. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ee, sanırım fırlatma rampasını indiğimiz gibi ateşleme yapmak istiyorum. Hazırım. Evet. <laughs> Bu bizim için gayet güzel bir açı aslında. Tutabilirsem tabii. Tutabilirsem güzel bir açı. Yükselmeye devam ediyoruz. <laughs> Evet, katı yakıtlı iticilerimiz çalışıyor. Tamam. Tutuyoruz artık roketi. Sıkıntı yok. Biraz hızlı bir e, yörünge çıkışı oldu. <laughs> O yüzden affedersiniz, garip bir durum aslında. <laughs> Hakikaten garip bir durum oldu. Ama ateşlemeye devam edeceğiz bu vektörde. İleri itiş vektörüne sabit kalmasını isteyeceğim. İzleme istasyonumuzu güncellediğimizden mütevellit orada bir kazancımız olacak. Ee, altmış kilometre hızlıca çıkmasını istiyorum aslında. Tamam. Gayet normal bir yörünge seviyesi. Tamam, bekleyelim. İleri itiş vektöründe devam edeceğiz. Elektrik torkunu kapatmak istiyorum. Tamam.
Herhangi bir işe yaramayacak. Mürettebat raporunu, e, Kerbin yörüngesinde alacağız. Onu unutmayalım. Apoapsis. Kerbin apoapsisimizde bir ateşleme gerçekleştireceğiz. Hı. Niye böyle olduğunu anlatayım. Geri yön vektörüne dönmemiz lazım hemen. Ki apoapsisimizi biraz küçültelim. Bakmak istiyorum duruma. Tamam. Ee, burada bir ateşleme yaparız. Ve apoapsis, periapsis. Oh, keşke torku kapatmasaydık, kötü oldu. Ama dönüyoruz değil mi? Evet. Döndük mü? Tamam. Tamam, seksen kilometrelik bir yörünge oluşturmak istiyorum. Daha fazlasına gerek yok. seksen altıya seksen metrelik <laughs> bir yörünge oluşturduk. Bu bizim için, bizim için gayet iyi bir durum. E V'ye çıkacağız birazdan. Torku kapatalım. Ne olur ne olmaz. Ben yine de kapatmak istiyorum.
Sıcaklığı ve diğer parametreleri kaydedelim. Burada bilim puanına ihtiyacımız var. Mürettebat raporumuz. Artık şu uzay yürüyüşünü bir yapalım. Ne dersiniz? Ama torku açıp da yapalım mümkünse. Çünkü her an Kerbin'i bindirmem gerekebilir. O durumda hemen bir müdahale, müdahalede bulunmak isteyebilirim. Evet. Jebediah. Artık Kerbin'i keşfettik sanırım. Bir E V A raporu almak istiyorum ama jetpack'i yok mu bizim? Bir saniye, hızlı kayıt. Kayıt almak istiyorum. Olmuyor mu? Ha, anladım. Bir içeri girelim biz. Ben biraz roketin kapısını bu tarafa getirmek istiyorum. Yani tamam. Bu vektörde kalsın. Okey. Huh. Korkuyorum bir yandan da. Çünkü Jebediah'ya bırak deyince E V A raporu al ve tutun. Oh. Korktum bir an. <laughs> Bir an gerçekten korktum yani. Geri itiş vektöründe. Bu bir uydu olmadığından dünyaya geri dö- döndürmek zorundayız. Yapacak bir şeyimiz olmuyor bu durumda. Ve, e, sanırım tam bu periapsis kısmında geri ateşleme yapabiliriz. Küçük bir geri ateşleme. Veriyorum gazı. Tamam. Bu bizim için yeterli olacaktır. Ama çok karanlık bir noktaya düşüyoruz aslında. Ee, ben burada bırakma taraftarıyım.
Makineyi. Umarım bizden önce düşersin. Hatta bir şöyle bir şey mi yapalım? Ben en son mu ayırsam diye düşünüyorum makineyi. Ne yapmış oldum? Hmm. Tamam. Ayıracağım. Vazgeçmeden ayıralım. Umarım bize zarar vermezsin. Küçük şeytan. Oo, neden? Neden durdurdun? Modülümüz hala burada. Umarım başımıza kötü şeyler gelmez. Değil mi? Stabilizasyonu kapatabiliriz. Birazdan yanmaya başlayacağız değil mi? Evet. Düşmeye başladı. Yavaştan. Görevimizi yaptık. Benim için gayet iyi bir durum. Ablatörümüz çalışmaya başladı. Ama bu bize zorluk çıkarmaz umarım diye ümit ediyorum. Tamam, bizden olabildiğince uzaklara gitti. Bu beni anca mutlu eder. Oo. Hadi bir an önce inelim şuradan. Uh. Tamam, yörünge uçuşumuz başarılı. Biraz korkmadım değil. Tırsmadım değil yani. Ama bu başarılı olmadığımız anlamına gelmiyor. Ve gemiyi geri getirmekten çok memnunum. Biraz bilim puanı elde etmişizdir umarım.
yetmiş bir pili, bilim yetmiş bir bilim puanı elde ettik. Bu güzel bir seviye aslında ama çok da yeterli sayılmaz. Bir sonraki dediğim gibi Moon'u keşfedeceğiz. Ama önce izleme istasyonumuzun hmm. Bakın mesela burada gönderdiğimiz uyduları görebileceğiz. Yörüngeye yerleştirdiğimiz uyduları görebileceğiz. Ee, çift taraflı bir yörünge oluşturup uydu yerleştirebiliriz. Onun gibi şeyleri deneyebilirim. Ki bizim veri iletebilmemiz için olanak sağlayacaktır diye ümit ediyorum. Bir sonraki bölümde Moon'a gideceğiz. Moon'a gitmek için e, dört bin civarındaki Delta V'yi kullanabiliriz. Çok da şey olmayacak yani. Ateşlemek için e, bizim manevra ekleyeceğimiz durumlar olacak. Apoapsis değerlerini kontrol sağlayacağız. Fırlatma rampaları. Fırlatma rampamız neredeydi bizim ya? Heh, şurada. Fırlatma rampamız. Güzel. Tamam. <laughs> Şimdiye kadar oldu. Ama ne oldu? Bir şeyler oldu ama neyse. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde umarım sağ salim görüşürüz. Bay bay.